Seyirciler hazır mıyız?
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem bana e, cümleler söyleyecek, yani kelimeler söyleyecek. E, ben de onların şeyini yapacağım yani.
Şey nedir anneciğim ya?
Ya unuttum.
Sesli ve sessiz harflerle ilgili soru soracağım.
Evet, sessiz ve sesli. Evet, annem bana kelimeler söyleyecek. Ben de onların içinde ne kadar sesli, yani ne kadar sessiz olduklarını söyleyeceğim.
Önce bir, biraz konuşalım. Okul mu, ev mi? Hangisini tercih edersin?
Okul.
Okul mu?
Evet.
Özledin mi okulu?
Tabii ki de özledim.
Arkadaşlarını mı özledin? Okulu ödev mi yapmayı özledin? Öğretmenini mi özledin?
Tabii ki de e, öğretmenimi ve arkadaşlarımı özledim. Ödev umurumda değil.
Neden? Sıkıldın mı?
Ödev yapmaktan sıkıldım ama onlar da oynamaktan tabii ki de zevk alıyorum.
<laughs>
Bu arada kakül kestirdim.
Güzel olmuş.
Evet.
Arkadaşlarım beğendi mi acaba?
Yok, hiç umursamadılar. Zoom'a girdiğimizde ilk önce E B A'dan kullanıyorduk arkadaşlar. Şimdi Zoom'a geçtik. Zoom. Oh.
<laughs>
Zoom zoom zoom. Öyle bir şarkı var ya.
Neydi?
Zoom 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 zoom.
Hmm. Ama videodan önce diyordun acılara yürüyor korkmuyorum.
Ama bu benim sevdiğim şarkı.
<laughs> Neydi ki o?
<laughs> Okey, tabii ki de.
Kanaldaki arkadaşlarını böyle kısacık bir özetler misin şarkıyı böyle? Kısacık.
<laughs>
Tamam.
Ama sadece acılara yürüyor kul.
Tamam söyle.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Ama anlamadık ki şarkı ne, kim söylüyor, ne söylüyor, nasıl bir söylüyor.
Bir tane kadın. Ama şöyle cennetten çiçek diye bir tane şey var. Tabii ki o favori şarkım o değil.
Ne?
Biliyorum.
Söyle bakayım.
<laughs> Biliyorum. Kafamızı yarıyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. Vardım yarıyorlar. Tabii o sırada annem
Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar.
orada yediriyor. Aslında zehir ona diyor aslında arkadaşlar.
Yani neyse.
Öyle demeyeyim.
Neyse biz biz ne yapalım, yarışmamıza geçelim mi?
Zehir ona. Geçelim.
Hazır mısın?
Hazırım. Söyle bakalım kelime.
Sana çok zor bir kelimeler seçtim.
Zor mu?
Evet, çok zor.
Nasıl kelime?
En başta ne yapalım? Ülkemizden başlayalım. Türkiye.
Türkiye.
Türkiye kaç harfli?
Türkiye bekle. Parmağım var sonuçta.
<laughs>
Arkadaşlar Türkiye yedi harftir. Ee, ama şeyde
İçinde sesli harfleri kaç tane?
şu an buradaki iki dın dın
Dırırın, dırırın, dırırın.
bir
Evet.
iki
Saniye tutsaydık eksi olurdu.
evet.
Bilemedim.
<laughs> Aa, bekle yapacağım.
Dur bulacağım.
Üç.
Evet.
Buldum buldum.
<laughs> Ama zaman kaybı.
Evet arkadaşlar bunu yani şöyle
Zamandan kaybettin. Zaman kaybı deyince zaman zamanda kaç tane sesli harf vardı? Zaman.
iki.
Evet, aferin.
Bunlar zaman kaybı yapamadım.
E, mesela Türkiye'den geçtik. Şimdi Ankara, başkentimiz Ankara. Onda kaç tane sesli harf var?
An Ankara. Değil mi?
Emin misin?
Ankara.
Ankara.
Üç. Buldum buldum buldum. Buldum.
<laughs> Hadi, bir de İzmir mi desek?
Evet.
İzmir. İki. Aferin. Niye sen konuşamıyor musun?
İki, i, i.
Bu nedir yani? Kaç harf?
İki.
İki. Kaç oldu şimdi? Kaç soru sorduk biz sana? Bir, iki, e, zaman da sorduk.
İki soru.
Dört soru sorduk. Dördünde Anka, yani Türkiye'de biraz zaman kaybettin ama neyse hadi ona da
Evet, Türkiye'de birazcık zaman kaybettim.
neyse ona da dörtte dört diyelim.
Ama yani Türkiye'yi biliyordum.
Saatte kaç var? Sesli harf.
Bu çok kolay. S, A, A, T.
Kaç tane?
Yani iki A, A var.
<laughs> Ay Allah'ım. İyi de ben sana nasıl zor sorular sorayım.
Ben her şeyi biliyorum.
Hmm.
Anca benim sınıfım.
Tamam, zor soruyorum şimdi. Pazartesi.
Bak. Pa. Bak bu da kolay aslında. Pa, A. Bekle biz de şey yapacağız.
İstersen tahtanı kullanabilirsin.
Evet onu kullan. Üç, dört.
Aferin. E şimdi sesli harfleri yaz bakayım.
<laughs>
Ee, öğretmen. Öğretmen. Yaz.
Tamam. Öğretmen. Bir, üç.
Aferin. Biz kaç tane sana soru sorduk?
Kaç tane sordum?
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Yedi soru sordum.
yedi soru sorduk değil mi?
Hı hı.
yedi sorunun kaç tanesini doğru yaptın?
Yedi soru sordum. Hepsini.
Hepsini.
Hı hı.
Allah'ım. Ne yapsak ki?
Beni yenmek zor.
Vay canına!
Ay, ne sorsam da bilemezse. Mevsim.
Kolay.
Kafandan yazma, kafandan.
Tamam. O zaman elimle yapayım sadece.
Elinle de yapma.
Ya niye?
Düşün, hafızanı kullan.
Sadece o zaman böyle tutayım elimi.
Tamam.
Neydi mevsim?
Sen
Üç! Ya e, iki, iki, iki.
üç dedin. Ben ilkini <laughs> kabul ediyorum. <laughs> İlkini kabul ediyorum.
Üç.
Hayır, evet üç dedin, yanlış.
İşte şey dedim ya.
Yani bir tane yanlışın olsun. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kolay.
Yazma. Kafada yazma.
Ama ben onları da öğretiyorum. Yani. Arkadaşlar ben size de öğretiyorum bu arada. Aslında ben bunların hepsini biliyorum ama söylemiyorum çünkü size de öğretiyorum aslında. Söylersem daha kolay olur. Yani kaç e olduğunu diyeceğim. Tabii mevsimi bilmiyorum. <laughs> Uzun zamandır mevsimi araştırmadım. Tabii diğerlerini Oo güzel.
Hadi bakalım. Bu arada fark ettim, e, yazılarını düzeltmişsin. Bayağı düzgün yazıyorsun.
İşte tabii yani zürafa gibi. <laughs> Aynı bir köpek çeyrek yazıyormuş gibi arkadaşlar.
<laughs> Çok berbat.
Öyle yazıyordum. <laughs> Evet.
Evet.
Arkadaşlar.
Kaç tane sesli harfi var?
Arkadaşlar. A. Bunu fark ettim sanmayın. R. K. Da. Bir, iki, dört. Arkadaşlar bunu dört.
Dört. Evet. Onda dokuz. Mevsimi de neyse hadi mevsimi de bir hata olarak, ufak bir hata olarak onda on yapmış bulunmaktasın. Sana bir madalya.
Değerleri yüz ama.
<laughs>
Madalya. Benimki madalya. Ya, madalya.
Evet hadi Ar.
<laughs> Düştü. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye e, videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennetten topluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Bay bay.